Herkese merhaba, ben uzman diyetisyen fitoterapist Hanse Nur Büyükdağ. Bugün Lezzet Dergisi için Crohn hastalığında beslenmeyi konuşacağız. Crohn hastalığı biraz ciddi bir hastalık. Şöyle bir hastalık aslında. Ağızdan anüse kadar devam eden gastrointestinal sistemin hepsinde bir iltihaplanma gibi düşünebilirsiniz. Genellikle danışanlarımız geldiğinde tuvaletlerinde bir kanama, gaytada bir kanama şeklinde geliyorlar. Genel olarak karında, mide çeperinde yüksek miktarda bir gaz, şişkinlik, sindirememe problemleri var. Hani çok ufak bir şey yediklerinde bile karnım çok şişiyor diyenlerde, idrarlarında kanama görülenlerde ya da vücutta sürekli bir CRP enfeksiyon miktarı yüksek olanlarda bizim gördüğümüz bir hastalık. Crohn hastalığının tedavisi beslenmeyle tamamen mümkün. Yani %100 şeklinde bunu çözebilirsiniz. Ama çok sıkı bir beslenme prosedürü var. Aslında biz burada danışanlarımıza 3-4 aşamalık bir diyet tedavisi uyguluyoruz. Tamamen alkolü, kafeinin her türlüsünü, yani normal açık olan bir çay dahi, kahve, çay miktarını sıfırlıyoruz. Orada bir irritasyonu, oradaki bir iltihaplanmayı, kanama miktarını başta tamamen sıfırlayacağımız bir prosedür. İlk hafta biz çiğ sebze vermiyoruz. Yani çiğ sebze, vücutta o bakterilerin sindiremediği tarzda karbonhidrat grubuna hiç vermiyoruz. Gluten ve laktozu tamamen kesiyoruz ilk hafta. Çünkü oradaki gluten ve laktoz aldığınızda fark etmeden kötü olan bağırsak hücrelerinizi daha da arttırmış oluyorsunuz ve kanama riskini ya da iritasyon, iltihaplanmayı arttırmış oluyorsunuz. Yani amacımız şu aslında, 21 gün boyunca biz buradaki mukoza tedavisini yapalım. Tamamen oradaki bakteriler, enfeksiyonları sıfırlayalım. O yüzden bir eliminasyon diyeti yapalım. Sonrasında da yavaş yavaş vücuda göre bu vermediğimiz şeyleri eliminasyonu yavaş yavaş açalım. Başta bir laktozu açalım. Bakalım vücut tepki veriyor mu? Şişkinlik yapıyor mu? Sonra yavaştan serbest olarak karbonhidratları açalım. Sonra gluteni açalım gibi başta tamamen kısıtlayıcı, sonra yavaş yavaş vücuda göre açacağımız bir diyet prosedürü. Ama ilk hafta kesinlikle kafein, çay, kahve, bitki çayı dahil bu tarz şeyleri tüketmiyoruz. Sonrasına baktığımızda çiğ sebzeleri tüketmiyoruz, laktoz ve gluten tüketmiyoruz, kuru baklagiller, mercimek, nohut, fasulye, barbunya tarzı grubu tüketmiyoruz. Pişmiş sebze tüketiyoruz. Onun dışında proteinlerden zengin besleniyoruz. Et, tavuk, balık, yumurta tarzı ama peynir olmayacak laktozdan dolayı. Bunlardan zengin bir beslenme, pişmiş sebze, çorbaları tüketebiliyoruz ama gaz yapacak sebzeleri çorbanın içine atmıyoruz. Un grubunu Kullanmıyoruz. Ama glutensiz yulafları kullanabilirsiniz. Glutensiz unları kullanabilirsiniz. Yani burada gluten, laktoz, kafein miktarı, çiğ sebze miktarını başta bir sıfırlıyoruz. Zaten ilk hafta bunu sıfırladığınızda metabolizmanızda başka bir kronik hastalık yoksa vücut kendini yavaş yavaş yenilemeye başlıyor. Öncelikle bu gayta ile beraber attığınız kanama miktarı azalıyor. Sonra buna dikkat ettiğinizde gitgide kendinizi daha az şişmiş, az hazımsız hissediyorsunuz. Yani karnınızda birazcık düzleşme ve enerji seviyenizde bir artış hissediyorsunuz. Çünkü burada irritasyonla beraber vücuttaki o enfeksiyonu atmış oluyorsunuz. Vücutta oluşan enfeksiyon, inflamasyon aynı zamanda vücudun direncini azaltır. Ateş miktarınızı arttırır ve sizi çok kronik bir yorgun halsiz hissettirir. Yani siz ilk hafta bunlara uyduğunuzda hem tedavi miktarınızı hızlandırmış oluyorsunuz hem de vücudun genel olarak verimini hızlandırmış oluyorsunuz. İkinci haftaya baktığımızda birazcık daha sağlıklı karbonhidratları biz koyuyoruz. Burada MCT yağ dediğimiz orta zincirli bir yağ asidi var. Şimdi mukozayı biz bazı şeylerden eliminasyon yaptık. Artık kullanmıyoruz. Onları dışarıya attık. Ama aynı zamanda aynı mukozayı da tedavi edeceğimiz bir prosedüre ihtiyacımız var. Bu MCT yağ demek Hindistan cevizi yağı, avokado ya da kuru yemişlerdeki yağ gibi düşünebilirsiniz. Bunlar mukozayı güzel bir şekilde sağlıklı yağlar olduğu için onarmış oluyor. O yüzden MCT yağdan zengin, proteini zengin, kalsiyumu zengin ve özellikle probiyotikten zengin. Probiyotik dediğimiz şey aslında vücudunuzdaki bakterilerin genel adı. Bu Crohn hastalığı olan danışanlarımızda kötü bakteri miktarı artıp iyi bakteri sayısı azalıyor. Bu kötü bakteriler de vücutta işte enfeksiyon, inflamasyon salgılıyor. Biz probiyotikten zengin beslendiğimizde ki bu kefir, onun dışında yer elması, enginar, kök sebzelere denk gelir. Bu tarz şeyleri beslenmenize aldığınızda da iyi bakteri sayısını aynı zamanda onarmış olacaksınız. Eğer çok akut böyle fazla miktarda kanaması olan bir Crohn hastasıysanız ama biz probiyotiği daha yüksek dozdan eczaneden alacağımız şase şeklinde probiyotikler öneriyoruz. Ama kanama miktarınız azalıyorsa, vücudunuz iyiye gidiyorsa da normal beslenmenizde probiyotikten zengin beslenmeyi tedavinize koyabilirsiniz. O zaman biz bu Crohn hastalığının tedavisini kesinlikle beslenmeyle çözebileceğimizi anladık. Onun dışında eliminasyon diyeti yaptığımızı anladık. 3-4 aşama olduğu için ve burada tabii ki kişinin kanaması ve vücuttaki enfeksiyon, CRP, homosistein seviyeleri yani kan testleri de çok önemli olduğu için kesinlikle bir uzman diyetisyen tarafından ve iç hastalıkları uzmanıyla beraber kombine bir tedavi yaptığınızda bu hastalığı çok kısa bir sürede rahatlıkla tedavi ettirebilirsiniz.